Hepinize merhaba arkadaşlar. Gamer kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Efootball iki bin yirmi beşe kaldığımız yerden devam ediyoruz. Herhalde bu ikinci ve üçüncü bölüm oldu. Pek hatırlamıyorum. Yani bayağıdır PES, bayağıdır video gelmiyordu. Aslında dün bir tane Stumble Guys videosu çektim. O güzel oldu ama hiç şey yapamadık yani. Hiç kazanamadım. Şanssızdım o videoda. Ama işte neyse, onu hala yayınlamadım. Büyük ihtimalle bu videoyla birlikte yayınlarım. Ee, işte bugün sizlerle tekrardan PES oynayacağız. Yani Efootball iki bin yirmi iki. Ne iki bin yirmi ikisi ya, yirmi beşte. Evet, canlı güncelleme yapıyormuş. Hemen yapsın da oyunumuza geçelim. Ya ona ben aslında bunu dün Stumble Guys videosunda da dedim ama e, hiçbir şey o yani on altı Ocak'ta vermişler bir şey, yirmi on altı Ocak'ta şey vermişler, bir seçmeli sözleşme vermişler ve ben de on altı Ocak'ta oyuna girmediğim için o seçmeli sözleşmeden David Villa'yı alamadım. Çok üzüldüm. Arka, Cuma günü arkadaşlarım bana söylemişti. O çok kötüydü. kırk jetonum, kırk eFootball paramız var. Lionel Messi veriyor. Manchester United tesadüf anlıyor. Bedava açma hakkı. Şunları kapat, kapat. Kapat. Tümünü okundu yap dedik arkadaşlar. Mektuba geldik. Buradan tümünü aldık ve Messi'yi de verdi. Beleş Messi. Hemen şuradan paketimizi açalım arkadaşlar sizler birlikte. Ya şuradan on altı Ocak'ta vermişler. Bari bir gün sonra da verseydiniz ya. on yedi Ocak'ta girdim, olmadı. Ne güzel David yüzlü, yüz dörtlük oluyordu bir de David Villa. Diğer arkadaşlarıma iki yüz ellilik paketten çıkmış. iki yüz elli adet oyuncu vardı yani arkadaşlar. O paketten çıkmış arkadaşlarıma. Bedava açma hakkı verilen. Yani bu değil. O yüzden bir şeydim. Neyse hemen şuradakileri de alalım arkadaşlar sizlerle birlikte. Geri diyelim, geri. Hemen şuradan bir penaltımızı da atalım. Şuradan hemen penaltımızı attık. Güzel gol, at-, gol attık arkadaşlar. Daha biz birinci seviyedeyiz değil mi? Ya da iki mi?
İkinciymiş. O zaman biz Ribery'i aldık. Büyük ihtimalle. Hemen şuradan ödüllerimizi alalım. Gol oldu ödülleri. Hemen kadromuza girelim arkadaşlar. Kadromuzun son hali buymuş. Şöyle facecam'i şöyle alayım. Sommer'i çıkarmışız. Nuno Mendes çıkarmışız. İyiymiş. Buradan kadro dışı yedeklere bakalım. Bunlar burada durabilir. Aslında Upamecano yerine şeyi alabiliriz. Lisandro Martinez. Onu yükseltiriz. Hemen şöyle girelim. Seviye antrenman dedik. Otomatik seçim. Tamam. Full uyguladı. İlerle dedik. Ve doksan aynı oldu ya. Değil mi? Aynı mı? Yok. Birisi diğeri seksen beş sanırım. seksen beşmiş. İyi oldu o zaman. Yükseltmemiz. Ee, şimdi bu kim? Lo Celso anladım. Anlıyorum. Hemen şuradan etkinliğimize girelim arkadaşlar. Turnuvaya geçelim. Yani turnuva oynamayalım. Şu etkinlik P V P yapalım. Yani online maç yapalım. Bu herhalde lefto parası veriyordu. Aynen. Şu da veriyordu sanırım diye biliyorum. Evet, bu da veriyor. İkisini de oynayalım o zaman. Zaten iki tane maç oynayacağız. Eğer yen-, yenilirsek. Ee, buradan ben Milan seçeceğim. Milancıyım ben. Neyse hemen şuradan oyun planı dedik. Sadece Sommer bizde olan. Ribery'i aslında oyuna şöyle atabiliriz. Başka var mı? Yok. Ribery hatta ana şey, ana kadroda şey yapalım. Ay, fullleyebiliyoruz, güzel. Seviye antrenmanı olmadı be. Neyse. Hemen çıkalım ve maçım, ilk maçımıza girelim arkadaşlar. Gözüm kaşınıyor ya. Hadi hadi. İlerle dedik.
Hmm, yenebilir miyiz? Yeneriz ya. Bir bakalım kadrosuna rakibin. İleride dedik. Ayarlar, şuradan rakibin kadrosuna bakalım. Yani yenebilir miyiz bilmiyorum. Ama o sadece full kadro yani. Bende biri var abi. Neyse hemen maçımıza geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, maçımız başladı. Biz başlıyoruz. Hemen Lautaro Martinez'le santramızı yaptık. Şimdi Barella, Zielinski, hop şöyle oynadık Pavard'a. Pavard. Güzel veremedin abi, yapma ya. Bak böyle olduğunda güzel oluyor. Şimdi Bastoni oyna kale. Nereye oynuyor onu? E, Hakan Çalhanoğlu yapamadı Hakan'ım. Yapma, helal sana. Güzel. Hemen arkadaşımız dışarıya oynadı. Yapma. Oh, çok iyi. Neyse şimdi Lautaro Martinez, Barella güzel oynadı. Ribery, Ribery çok iyi. Aha, Di Marco aç ortayı. Ay senin açacağın ortayı. Oh! Zielinski voley, voley şotu gibi bir şey vurdu. Zielinski voley şotu gibi bir şey vurdu. Ben şöyle yaptım da. Hop, çok iyi ayrı. Araya girdim ve tuttum topu. Oy. Atma be. Aldın ona helal. Açtın ortayı. Vurdun. Oy. Lautaro Martinez. Kayıtta değil mi? Evet, kayıtta.
La Zelinski, Ribery verdi. Şimdi Lautaro Martinez'e müthiş, müki konuşamadım ya. Müthiş top derken top kornere çıkıyor. Neyse güzeldir. Şimdi kısa oynayıp kısa oynayacağım ama şöyle kısa oynayacağım. Kısa köşe vur, vurulukları iki seçenek ekran değiştir dedim arkadaşlar. yüzde yüz gol atacağım bakın. Şimdi ilk gelen Dimarco'ya gelelim. Dimarco. Yapma be ya. Oradan Dimarco verecektim, o içi orta atacaktı. Yani yerden pas verecekti, gol olacaktı. Neyse. Şöyle yapma be. O yani oradan kafa vuran Bastoni, Ribery, Ribery çok iyi geçti. Yapma be. Şimdi ben kapatacağım. Gülüyorum ya. Bastoni, Barella çok iyi değil ya. Nasıl o adamda kalıyor o top? Neyse çok iyi Bastoni. Lautaro Martinez. Yapma oğlum yap. De Vrij. Yapma ya. Pavard şimdi. Pavard çok iyi verdi. Veremedi. Veremedi. Lautaro Martinez veremedi. Neyse şimdi Dimarco ile dribling'e kalkıyoruz. Dimarco. Yapma. Pa- bir pasında geçsin be Dimarco ya. Bir pasınız da geçsin be. Ribery şimdi alamadı. Pavard orada ikili mücadele. İkili değil, üçlü. Şimdi Hakan Çalhanoğlu yapamadı. Yapa Aa, çok iyi Barella. Helal. Konuşamıyorum. Oy! Çok iyi geçti, dur. Yapma ya hocam ya. Fa Aha. Barella ya Barella. Barella değilmiş pardon. Ribery. Ya kimdi sen? Sen ha Zelinski'ymiş, anladım. Tamam çok iyi verim. Penaltı bir şey. Ha onlara ver offside. Ne bu? Aa, rakip çıktı. Büyük ihtimalle rakip çıktı arkadaşlar. Aga. Büyük ihtimalle ya rakip çıktı ya da internet bağlantısı var aslında benim ama onun internet bağlantısı gitmiş olabilir arkadaşlar. Rakip çıkmış. Güzel, elli futbol parasını bedavadan sadece bir gol atarak kazandık, kazandık arkadaşlar. Ama güzel gol attık. Tamam beli, beleş değil aslında. Gyökeres ne zaman yeniliyor? on üçün. Şubat'ın on üçünde. Şimdi orta yere alabiliriz. Çünkü Gyökeres, Gyökeres mi? Gyökeres mi?
Ben Gyökeres diyorum. Gyökeres gibi bir futbolcumuz yani güzel olabilir arkadaşlar. Bir de iki yüz elli değil. iki yüz elli pardon. Ben benim ana hesapta beş yüz. Çünkü ben önceden almıştım. Bir tane maç bileti full ikisini de almıştım. iki yüz elli evet. Biz bu arada Türkçe spikeri kurmadık değil mi? Oyun ayarları hemen kuralım arkadaşlar. Veri indir. Anlatım dili Turkish. İndir. Arkadaşlar bu oyun, bu insin, ben hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, e, oyunumuza devam edelim. Türkçe dil, yani Türkçe şey geldi. Yani bu. Neyse şimdilik sesi kısalım. Stadyum verilerini indirmeyeyim. Yok şimdi değil. Video dışında ben indiririm arkadaşlar. Ee, hemen bir ikinci maçımıza girelim. Ee, şu etkinlik P V P, şu anlatımının Unlimited maçımıza girelim arkadaşlar. Burada sonra bu elli futbol parasını aldıktan sonra da e, bir tane paket açarız. Sonra da videoyu kapatırız. Belki. Sonra belki bir tane Y Z K. Yani bilmiyorum arkadaşlar. Hemen rakip bulunduğunda hemen geleceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, rakibimiz geldi. Şimdi hemen maçımıza... Abo, bu adam beni fena. Adam beni abo büyük bittik. Büyük ihtimalle hiç şansımız. Abo bu ne, ben direkt çıkabilir miyim? Direkt çıkabilir miyim? Lampard var arkadaşlar. Lampard. Teknik direktörü Lampard. Bellingham. Oha ya, bu ne ya? Ben direkt çıksam olur mu? Acaba? Çünkü benim hiç şansım yok da. Hiç şansım yok yani bu rakibe karşı. Ve zaten beni ana hesapta da geçmiş. Yani benim ana hesabım üç bin yüz yirmi idi, otuz sekiz yapmış oldum. Neyse yani yüzde yüz yenileceğiz ama sağlık olsun. Belki yeneriz. Belki yanlışlıkla maçtan çıkar. Belki de direkt yeneriz şansa valla. Bilmiyorum yani Sommer tehlikeli, bilmiyorum. Neyse arkadaşlar, hemen maçımıza geçelim. İnşallah yeneriz, yenilmezsek. Eğer yenilirsek de bir tane daha maça gireriz. Onda da yenilirsek videoyu kapatırız. Bir tane pa- Ya ben ne diyorum? Neyse. Hemen maçımızı. Zaten maçtayız. Neyse. Hatta Türkçe spiker eklemiştik.
Hazırlıklar muhteşemdi. Şimdi sıra maçın kendisinde.
Maçın kendisinde. Ezbere biliyorum. Çünkü hep aynı şeyi söylüyor.
İşte başlıyoruz.
Oy.
İleri pas.
Ya abi pasını ya.
Hedefini bulamadı. Daha ileriye gönderdi.
Aha. Ah be.
Ve atakları şimdilik sona erdi.
Aha.
Ve müdahale geldi.
Aha. Hadi Rodri. Ah be.
Uzaklardan dedi.
Çok iyi oldu. Çok iyi gol oluyordu ya.
Çabasının karşılığını aldı.
Şöyle olsa daha iyi bence.
Rodri kaleciyi alt ettiğini sanmış olmalı.
Bak şöyle olduğunda, şöyle yaptığımda gözükmüyor.
Depara kalktı.
Anlıyorum.
Çok iyi zamanlama. Mükemmel bir müdahale.
Aha koş.
İleriye oynamak istiyor.
Koş Harry Kane. Koş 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 koş.
İsabetsiz bir pas.
Ya yapma.
Güzel aşırttı.
Kunde, David Villa verdi. Yapma yapma yapma.
Bergkamp.
Çok iyi Kunde. Şimdi Harry Kane çok iyi.
Mücadelenin tatlı bir basitliği var.
Lo Celso. Lo Celso.
Bir yanda hırslı koşu, diğer yanda azimli savunma.
Hay senin. Ge- yani niye geç bırakıyorsun ki abi?
Pedri. Baskı gecikmedi.
Yapma, helal Van Dijk. Helal. Çok iyi. Oyna şimdi yukarı, çok iyisin Harry Kane.
Sola doğru bir top.
Koş.
Tavizsiz, muazzam bir müdahale.
Foden hocam. Aa, koş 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 koş.
Kurtulmayı başardı.
Ver. Ver helal.
Rodri.
Rod Rodri Rodri'ye karşı abi böyle bir şey olamaz.
Rodri ne kadar istese de topu ağlarla buluşturamıyor.
O çok iyi. Valverde vur.
Lisandro Martinez ön sezilerini devreye sokuyor.
Çok iyi. Abi nereye vuruyorsun?
İstediğini yapamadı.
Aha.
Haaland karşı atak geliyor. Müdahale hiç gecikmedi.
Aha çok iyi. Nuno Mendes vur.
Haaland kabahatinin farkında gibi. Evet, ne yapacağını çok belli etti.
Çok iyi. Vur. Pas. Ya, pas, ya sadece pas vereceksin abi.
Ve top takıma geri dönüyor.
Aha Messi. Messi at çalımını karşım.
Messi içeri sürmeyi deneyebilir.
Oy. Oy.
Messi bana mısın demiyor.
Serbest vuruş. Serbest vuruş. İşte bu serbest vuruş. Yani penaltı olsaydı da daha güzel olsaydı abi.
Uyarıydı muhtemelen. Yine de kart yok.
Neyse serbest vuruş değildir.
Evet, başka seçenekleri de vardı ama hızla yaklaşıp tehlikeden korktu sanırım.
Oradan ekran değiştirip ya orta açarım ya da aslında buradan vurulur da ben buradan hiç şansım...
Evet, hedefi ne olacak göreceğiz.
Ya elimin ayırınız.
Ve top kontrolden çıkıyor.
Aha aç ortanı.
Ve top geri dönüyor.
Abi zam bir şey derdim de demeyeceğim. Aha vur. Vur. Çok iyisin. Çok iyisin.
Haaland hareketli birini bulmaya çalışıyor.
Değilsin. Çok iyi değilsin.
Tam koşu yoluna attı. David Villa.
Gol!
Adam beni yani.
Barcelona golü buldu. Vurucu darbe geldi. Evet, durdurulamayacak bir top.
Adam beni yani.
Evet, vücudundan da çok iyi güç aldı. Bu şutu durdurmak için mucize lazımdı. Eşitlik bozuldu. bir sıfır. Yaptı yine yapacağını. En iyi yaptığı iş bu. Tam David Villa.
Nasıl? Oy!
Topu büyük tehlike.
Helal. Yapma, yapma helal.
Arkası gelecek mi?
Çok iyisin Sommer.
Evet, kaleciden harika kurtarış. Resmen şov yapıyor. Müthiş bir performans. Bu tür duran toplarda boy farkı çok değerli olabiliyor.
Adam adamı dedik arkadaşlar. Haydi Ahmet'im. Hadi. Ya değiştirme. Kimle vuruyor? Rafi. Pedri. Aha. Hayır. Aa, gol geldi zannettim.
Ani bir kontratak şansı.
Çok korktum abi. Şimdi direkt uzu ileriye vuracağım. Çünkü defans hata çıkmak çok kötü bir şey.
Kaleci topu rakibe hediye etti.
Ben adam zaten çok iyi. Direkt alır gol atar.
İleriye doğru güzel bir ara pas.
Aha ya.
Güzel bir müdahale.
Aa, atamadı. Çok iyi. Vurdu. Vurdum. Rodri. Ya Rodri niye gecikiyorsun?
Can sıkıcı bir durum.
There will be one minute added time.
Hem sen nasıl şey Ballon d'Or aldın?
David Villa.
Ben hala inanamıyorum. Neyse. Herhalde Euro'yu falan aldı diye.
Büyük şans. Gol geldi. Bir tane daha. Rakip ne olduğunu anlayamadı bile.
Anladın mı?
Şaşırmaya hiç gerek yok. Oradaki amacı belliydi. Evet, vazgeçmek nedir bilmeyen futbolcular bir başka oluyor.
Tam santra olurken niye durduruyorsun be hakem?
Uzatmalarda ilk devrenin sonuna geldik. Müjdat, ilk devre hakkında ne düşünüyorsun? Fenerbahçe oldukça önemli dersler çıkarması gereken bir devreyi geride bıraktı. Bu cendereden kurtulmak, çözüm
Yo.
Please turn your attention to the screen for information provided by the local police.
yolu üretmek zorundalar.
E ne anlatıyor? Neyse hemen maça ikinci maçın ikinci yarısına geçelim arkadaşlar. Ya şarj olmuyor mu? Ha oluyor tamam.
Ve ikinci yarıya başlıyoruz.
Tamam.
Maça dönme düşüncesine kendilerini çok kaptırıp bir hata daha yapma şansları yok.
Vur. Hayır.
Bir sonraki gol çok önemli.
Lisandro Martinez. Ya pasını ya. Upamecano senden daha iyi pas atıyordu.
Şut deneyecek.
Harbi gerçek söylüyorum.
Muhteşem bir kurtarış. En azından birileri üzerine düşeni yapıyor diyebiliriz.
Nuno Mendes.
Orası kesin.
Verdi şimdi Phil Foden. Phil Foden.
Aradan bir pas.
Rodri. Rodri. Çok iyisin. Ya Pedri seni nasıl alıyor?
Topu alıyor.
Rodri ikiniz de İspanyolsunuz.
Harika bir koşu izledik. Ama nihayetinde geçit vermediler.
Vur. Ah be.
İlerliyor.
Aha helal.
Resmen hoşuna gitti.
Ya aa.
Mücadeleyi sevdiği ortada.
İyi düşündü ama hayata geçiremedi.
Rodri.
Defansın arkasına
Aha. At çalımını. Adamsın. Da nereye atıyorsun?
taça çıkıyor.
Taca mı atıyorsun, rakibi mi atıyorsun abi? Uzaklaştır sana. FIFA'dan.
The attendance for this match was
Foden uzaklaştırıyor.
Abi.
seventy-two thousand three hundred and six.
Baskı hiç gecikmedi. Yerinde bir çaba.
Aha. Vur.
İyi yolladı.
Kaç.
Ve topu rakibe hediye ediyor. Uzun oynadı.
Ya yapma yapma yapma. Of. Ya.
Tehlikeli bir pas. Fırsat bitirebilecek mi?
Çok iyi kurtardık.
Kaleciden büyüleyici bir hamle. Çok çok iyi. Daha fazlasını beklemek ayıp olur.
Nasıl çok iyi?
Kullanacakları ikinci korner bu. Bergkamp kısa oynamayı deniyor.
Nasıl ikinci? Oy Messi.
Baskıdan kurtulmak için topu uzaklaştırıyor. Costa Curta.
Ya çık.
Tehlikeli bir vuruş.
Bir daha video çekerken telefonu sessize alacağım, bildirimleri kapatacağım, her şeyi yapacağım ki bildirim gelmesin, Allah belası.
Çok da korkuttu diyemeyeceğiz. Evet Gökhan, kendine öfkeli. Yine de teknik adamın takdirini kazandı.
Vermesin bildirimler.
Kaleciden başarısız bir atış.
Uygulama bildirimleri. Neyse.
Barcelona orta sahada top çevirme konusunda ciddi sıkıntılar yaşıyor. Akışkan ve ısrarlı bir futbol oynamakta zorlanıyorlar.
İnşallah inşallah bu bunun için telif yemem. Yani Türkçe spiker zaten. Oyunun Türkçe spikeri.
Nuno Mendes
Ben niye telif yiyeyim ki, şarkı değil bir şey değil.
yine inatçı bir savunmayla karşı karşıyalar. İnanılmaz kararlı bir savunma izliyoruz. Neredeyse kişisel bir mesele. Öyle de olması gerekiyor.
Rodri.
Ve pasa müdahale geldi.
Harry Kane. Lo Celso. Lo Celso.
Rakibini geçmeyi başardı.
Aha.
Vites yükseltiyor.
Hadi Lo Celso. Saçımdan çok rahatsız oluyorum. İşte kestireceğim de son gün kestireceğim.
Evet, savunma paçayı kıl payı kurtardı ama ciddi bir sınav verdi.
Tatilin son günü kestireceğim.
Pas yerini bulamadı.
Aha.
Van Buyten topu havalandırmayı deniyor.
Hay. Ya.
Başta işler iyi görünmüyordu ama cesur savunma sayesinde paçayı kurtarmayı başardılar.
Aha.
Gerekli bir müdahaleydi.
Vur.
Ciddi bir tehlike oluşabilirdi.
Helalsin ama kırmızı olabilir. Büyük ihtimal kırmızı. Aa iyi, sarı.
Kontrolsüz müdahale.
Sarı iyiydi.
Hakem serbest vuruş dedi.
Kırmızı zannediyorum. Zaten dedim.
Ve hakem sarı kart Gösteriyor.
Ya kaç dakika kaldı? Nasıl yirmi dört dakika ya? Daha az bekliyordum. Çünkü Stumble Guys videosu on yedi dakika sürdü. İlk defa yirmi dakikalık video çektim.
Çok iyi. Koşan arkadaşını görmeyi başardı.
Ya iki sıfır nasıl yeniliyoruz abi biz rakibi ya?
Buraya kadar maç bitti. Hayal kırıklığı yaratan bir maç oldu. Düzenli ve başarılı bir futbol oynadıkları anlar olsa da rakipleri daha iyi oynadı ve kazanan taraf oldu.
Oyuncu derecelerine bakalım, tabii ki de David Villa.
Bugün gördüklerin hakkında ne düşünüyorsun?
Yani tipini.
Fenerbahçe merkez savunması ayakta uyuyordu.
Ama Arap yani Araplarda para var abi yani ne diyeyim. Neyse ki ne biz Türk'üz. Neyse arkadaşlar, video bu kadardı. Kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Yorum yazmayı unutmayın. Bu tarz içeriklerin devamı gelmesi için ya yine karıştırdım. Neyse. Al, kapat şunu, telif yiyeceğiz. Zaten benim bir tane videom telif yedi. Ronaldo editi yapmıştım ama uzun videoydu o. O telif yemişti. Neyse arkadaşlar, kanalıma like atıp abone olmayı Neyse arkadaşlar kanalıma like atıp Neyse arkadaşlar kanalıma Abi konuşamıyorum. Neyse arkadaşlar, kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Yorum, yorum yazmayı unutmayın. Bu tarz içeriklerin devamı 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 gelmek için like atın. Abone olun. Hoşçakalın, bay bay. Şimdi ben bir de Stumble Guys videosunu ayarlayacağım. Neyse görüşürüz.